Herkese selamlar. Evet, videoma hoş geldiniz. Bugün biraz psikolojik olarak değişik bir durumdayım. Yani örneğin olarak kardeşimin okula gitmek istememesiyle beraber getiren biraz böyle şey var. Hem biraz endişe, hem biraz siniri, hem biraz bozukluk diyelim biz ona. Normalde beklediğimden, hani ben normalde böyle yapmam da azıcık bu durum biraz fazla uzadığı için biraz sert yapmak lazım oldu. Sert dediğim de ama fiziksel değil tabii. Fiziksel olur mu kardeş? Şakamatik, taşak muhabbetinden başka olmaz. Neyse. Şimdi bugün ben hani askerden yeni geldiğim için kardeşim bu okul muhabbeti olsun falan. Çocuk da birinci sınıf anasını satayım. Yani garip olan da o da. Bu çocuk yani aklıma neye çağrıştırdı? Arkadaşlar şimdi ben çocukken mesela okula gitmemek istememle falan yani. Kendi tecrübelerimden dayanarak veya şey yap da empati kurmaya çalıştım. Gayet de çok işe yaradı zaten yani. Çok şükür de. Şimdi ben bunu sorgulamak istediğim için hani gene bir belirtmek istedim. Çocukken normalde hani yaşanan durumlar bazı çocuklar için daha hassas olabiliyor. Bazı çocuklar için hiç vurdum duymaz olabiliyor. Bazı çocuklar için durum farklı oluyor yani. Benim kardeşimde de biraz hassaslık fazla var. O durumdan ötürü biraz daha hani şöyle bir durum var. Evet, bölmek zorunda kaldım videoyu da. Şimdi bu dediğimiz konuda çocukların bu psikolojisinde dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Yani şöyle kendim de az çok araştırdım tabii ki. Arkadaşlar bazen çocukların kendini belli etme ifadesinde konuşması zaten yetmeyebiliyor. Bunu çoğu kişi de bilir. Bunu vücuduyla beraber, söylediği laflarla beraber de olabiliyor. Hani gösterdiği tepkiler sözlerden çok fiziki olarak olay çıkabiliyor, yani gözükebiliyor. O yüzden bana kalırsa işte kardeşinizdir, çocuğunuzdur. Onun hal ve hareketlerine dikkat edin. Bakışlarına dikkat edin. Zaten hani eyvallah bu aşkta söylediğimiz bir şey genelde, hani gözler yalan söylemez diye ama bu da önemli. O yüzden yani çocukların bakışları olsun, hal ve hareketleri olsun. Yani şöyle bir olay da var. Bu çocuğun mesela ailesinde fiziksel bir saldırı da olabilir, psikolojik şiddet de olabilir. Hani duruma bağlı. Hani ben <laughs> zamanında çok dayak yedim ama bir yerden sonra alıştıktan sonra bir sıkıntı olmuyor sizin için ama mesela şöyle bir durum var. Bu şu anki durumda çoğu kişinin de olduğu gibi hani çocuklardaki bu İnternet alışkanlığı vesaire veya işte bunun gibi daha böyle hassas davranma, artık daha çocuklara önem verme gibi durumlarda olduğu için hani daha çok şey oluyorlar. Daha çok kendilerinin daha yüksek bir mertebede, daha yüksek bir şeyde olduğunu düşünüyorlar ki öyle artık hani çocukluk eski çocukluk değil. Hepimiz de bunun farkındayız. Yani kendim <laughs> olarak söylemem gerekirse benim sözüm geçmezdi fazla ama şey muhabbetinden geçmezdi. Yani işte büyüklerle olan bir muhabbet çok fazla yapmazdım ben de mesela babamla beraber hiç anlaşmayan biri olarak söylüyorum yani. Annemle beraber şu an annem bir iş yapmak istediği zaman tavsiyesini benden alır. Babamdan alır. İkimiz de birbirimizin şöyle laf olarak şey yaptığımız için benle babam. O yüzden yaptığımız durumlarda hep birlikte konuşuruz. Ha şunu diyebilirsiniz yani. Benim zamanımda öyle değildi yani. Bunların böyle şey olması bir garip. Ki bana da öyle geliyordu da. Şimdi psikolojiye merak olarak baktığım zaman da çocuğun hani normal bir bireye göre artık birçok şey yaşamış bir çocuğun, hani tecrübesiz bir çocuğun diyelim. Örneğin olarak. Yaşadığı bu tecrübesizlik yüzünden her şeye alınabiliyor, her şeyi ciddiye alabiliyor. Yani şimdi ve ben mesela babamın mesela <laughs> en şey işe yaramaz çocuğu, en böyle gerizekalı, en böyle ne bileyim değişik kafada çocuğu olabilirim. Babam bunu dediğinde ben alınmıyorum yani. Abi niye böyle mesela? Abi birbirimizi tanıyoruz artık ya. Anladın mı? Yani büyüye büyüye beraber zaten şey yapa yapa. Öyle tanışıyoruz babamla beraber. Tabi bu ailedeki durumlara da bağlı. Şimdi şuna dikkat etmek lazım. Bazı çocuklara hani aile sevgisi olarak bazı ailelerde böyle kıyaslama muhabbeti veya evlat sevgisini ayrı ayrı bir şekilde verme de oluyor. Bunlar da önemli bak. Yani ben burada şikayetçi olmuyorum ama bundan şikayetçi olacak çocukları tanıyorum. O yüzden ya bir olay yaşarken hani karşıdaki çocuğun da bir birey olduğunu unutmayın. Ya onlara koskoca bir adam niyetini düşünme veya koskoca bir kadın olarak düşünmeyin ama hani her şeyi onlara söylememeniz gerekiyor. Ne bileyim. Bazı konuları onlara belli etmemeniz gerekiyor. Ya gidip de mesela bugün bizim burada deprem oldu. Allah'tan hissetmedi çocuk. Yani bugün Bursa'da zaten şey oldu. Deprem oldu. Bunun sayesinde çocuk hani depremle alakalı olarak tatbikat matbikat olmadığı için veya başka bir durum olmadığı için bu çocuğun bir sıkıntı yaşamaması lazım. Veya psikolojik olarak. Bugün okula gitmek istememe sebeplerinden bir tanesi de buydu. Ama yapacak bir şey yok. Yani çocuğu ikna ettim sonunda. <laughs> Dedim abicim askerde benim bu kadar bu kadar durumum oldu. Ama bu kadar da ağzıma ettiler, yapacak bir şey yok falan fistan muhabbeti. Ondan sonra zaten kabul etti.
O yüzden hani şunu diye demek istiyorum arkadaşlar. Bir çocukla konuşurken onu bir birey olarak düşünmenize gerek yok. Sadece psikolojik manda olsa karşınızdaki bir insan olduğunu unutmayın. Evet, videomuz bu kadardı. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın eğer sevdiyseniz. Daha fazla videolar da gelecek artık. Askerden de geldik. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşürüz.